Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Sizle Atakum maçında en son burada bırakmıştık yayını. Beklediğimden kolay geçti şu ana kadar bu süreç. İyi galibiyetler aldık. Yani şurada Merzifon maçı gerçekten harika bir maç oldu. Yerimden zıpladım. bir sıfır gerideydik. Kırmızı karttan sonra yetmiş üç ve doksan artı dört. Burada üstünlüğü sağlayarak ayrıldık. E, bu sırada Kastamonu ne yaptı? Kastamonu puanlar kaybetti. Burada Görele ile oynayacağı maçın önemine vurgu yapmıştık ve tam istediğimiz sonuç oldu. Berabere kaldılar. Bulancak'la da berabere kaldılar. Ve bizim de puan farkını araya açtık. E, tabii yani yakalama şansları çok zor. Zaten üç maç kaldı. Ondan sonra playoff'lar başlayacak. beş puan. Muazzam. Şimdi kimle oynayacağız? Kastamonu ile oynayacağız. En kötü buradan bir beraberlik aldığımız zaman işimiz tamam bizim. Playoff'a kalıyoruz. Son üç maç. İkisi deplasman, biri içeride. Çok şükür Çankırı'da taraftarımıza şu ana kadar sadece bir tane beraberlik gösterdik. Gerisi sıkıntısız. Oyuna ilk başladığımda da buna değinmiştim. Okan cezalı. <clears throat> Burak'ı kaydıracağım oraya. Göktuğ da sakatlanmıştı. Metehan'la oynayacağız. Ya Emrah'ın da çok iyi bir performansı var ama burada kanatta sıkıntı çektim. Ömer'i de beke almak zorunda kaldım. Mehmet'in sakatlığı vardı çünkü. <clears throat> Dediğim gibi bugün burada alacağımız bir puan bize yeterli olacaktır. Tabii ki kazanmak istiyoruz. Ee, ikinci yarının başlarına iki mağlubiyetle başladık deplasmanda. Sonra galibiyetler arda arda geldi. Umarım galibiyet serisine devam ederiz ve şu an kağıt üstünde en önemli rakibimiz olan Kastamonu'yu da yeneriz. Evet ve maç başladı. Bu arada bizim kaleci Kubilay'ın da harika performansı var yani, muhteşem bir kaleci.
Şu an maç dengede başladı. Çankırı'daki ilk maç da böyleydi. sıfır sıfır berabere bitmişti. Çok fazla şut da yoktu ama biz yine Kastamonu'dan iyi başladık maça. Yine duran top. Gol pozisyonu olabilir. Hakemin kararı penaltı. Hadi Kubilay. Güray mı Kubilay mı? Güray. Kubilay köşeyi tahmin etti ama penaltı atışından yararlandı. Güray ve takımını bir sıfır öne geçirdi. Yani yine benim en uyuz olduğum şey ya. İlk şut gol oluyor, penaltı. Umarım çıkarırız. Kastamonu'da da böyle bir şey oldu yani, yenilmek istemiyorum. Ligde galibiyet alamayacağımız tek takım olur sanırım. <clears throat> Hadi beyler biraz canlanın ya. Gözünüzü seveyim be. Oyun yine hakimiyeti bize. Biz bu, bu sene zaten kaybettiğimiz maçlarda da oyunun hakimiyeti bizdeydi ama sonuç alamadık. Bir değişiklik yapma vaktinin geldiğini düşünüyorum artık. Yani riskse risk, rikis. üçe mi dönsek diye düşündüm de dört üç üç yapsak diye mi düşündüm de çok kadarına da gerek yok ya. Evet arkadaşlar, kaybetmesek de yeter bence bize. Bu saat bu dakikadan sonra zaten bir sıfır gerideyiz. Çevirmemiz zor. Ama Emrah Kol formdaydı bu haftaya kadar. Bugün rezil durumda. Gol atabiliriz ya. Evet Ömer iyi ortaları var. Yap ortanı. Vuruş kaleci. O nasıl gitti ya? Gol oluyor sandım. Aman aman beyler aman. İyi kapat. üç kişi gitti bir adama ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Aman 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 aman. Hızlı. Ulan hadi lan. dörde dört. beşe beş. Ömer geçersin. Aha. Tamam, ikinci sarı kırmızı. Of of. Yani çok garip şeyler oluyor ya. Ama ben de şöyle bir şey yapacağım ya.
<clears throat> Emrah burada oynayamıyor mu? Oynar Emrah burada. Yapacak bir şey yok artık. Ama buradan bir puan alsak kârdır. Maç zaten çok pozisyon olmadı. Yani çok keyifli bir maç olmadı. Penaltı pozisyonunu izledik. Ondan sonra da iki tane pozisyon ya izledik ya izlemedik. Yani bizim için kötü bir mağlubiyet oldu. iki sıfır olmasın yani. Hadi. Hadi oğlum yürü be. Lan kaç. Kaç. Yürü. Hoca hoca hoca. Hoca. Duran toplar değil. Hadi. Son dakikalarda çok gol attık. Aa, göstermedi onu. Üzgünüz. Kaybettik. Kastamonu'ya kaybetmemiz ayrı üzdü. Direkt rakibimiz. Ama tabii yine avantaj bizde. Ee, haftaya önemli bir maç oynayacağız. Şimdi elli yedi elli dokuz. iki puan bizde. Avantajlıyız. Onlar da deplas-, onlar deplasmana gidecek sanırım önümüzdeki hafta. Hemen onların da bir fikstürüne bakalım. Onlar da gerçekten ya inanılmaz bir Altın Ordu'yla oynayacaklar. Sonra Atakum'la oynayacaklar. Biz Cumhuriyet ve Altın Ordu'yla oynayacağız. Yani şu an ikili avarajda da e, onlar önde olduğu için sıkıntı yaşayabiliriz bu maçta eğer puan kaybedersek bizim için çok üzücü sonuçlar doğurabilir. O yüzden gerçekten biraz şey oldu şu an. Durum sıkıntılı oldu. Umarım öyle bir sonuçla karşılaşmayız ya. Yani ben burada mağlubiyet beklemiyordum açıkçası. En azından bir puan alırız diyordum. Yani tekrar ediyormuşum gibi olacak ama yani oyun olarak gerçekten hiçbir şey yoktu. İki takımda da yoktu. Biz de çok iyi oynamadık. Ama Kastamonu'da öyle çok pozisyona girmedi. Zaten maçı iki isabetli şutla tamamladılar. Bir tanesi de penaltı e, pozisyonuydu. <clears throat> Altyapı bizim için önemli. E, şu an bu sezon için çok sık bakmıyorum ama altyapıdan çıkaracağımız oyuncular hem satış anlamında ve hem de işte üçüncü ligde e, bu sene çıkarsak eğer e, ikinci lig kırmızı beyazda bizim için çok önemli olacak. Yani eğer biz gerçekten zorluk yaşamak istemiyorsak maddi anlamda o oradan önemli oyuncular ne yapıp ne edip çıkarmamız lazım.
Ama önce buradan çıkalım. Ya Bal Ligi'nden çıkmak gerçekten çok zor. Yani şimdi burada birinci bitireceğiz. Playoff oynayacağız. O da ayrı bir stres, ayrı bir heyecan olacak bizim için. Yani genç oyuncu aday, adayları var. Yani potansiyel. Yani biz kendi yağımızda şu an şey olalım da. Yani ben biraz bir stres oldum şu an açıkçası ya. Kastamonu maçıyla alakalı. O yüzden orayı şey yapmamız lazım. Doğru bir analizle Cumhuriyet maçını kesinlikle kazanmamız gerekiyor. Bu maçı da aldıktan sonra ben önerilen kadroyu kullanacağım burada. Çünkü Ömer'i solda, sağda Emrah'ı. Çünkü şeyde Hamide kırmızı gördü. Ya takımda ben şu konuşmaları hiç beceremiyorum. Abi size şampiyonluk diyorum. Moraliniz bozuluyor ya. Buraya kadar gelmişiz. Ne yapalım? Olmayalım mı ya? Bize bu halk güvenmiş, inanmış. Ee, iç sahada bir beraberlik almışız. Yani şu maçı alalım. Playoff tamam. Yani içeride de kaybetmeyiz. Yani puan eşitliği de sıkıntı. Umarım biz kazanırız. Kastamonu puan kaybeder. Şöyle bir maç takımı dinlendiririz. Çok kritik maç. Yani biz kaç tane deplasman oynadık üst üste ya. Yemin ediyorum. Yani şuraya kadar iyi getirdik. Sezon başında üç ya da dört diyorlardı Çankırı için. Ama yani buraya kadar geldikten sonra da artık bir şeyden hiç önemi yok. Yani buraya kadar getirdiysen öyle ya da böyle buradan çıkamamız lazım. Yani kadro olarak da çok kısıtlıyız. Dediğim gibi burada kadrolar şey başlamadı. Ee, normal oyuncularla başlamadı. Belki öyle başlasa daha zevkli olabilirdi. Ramazan'ın sakatlığı vardı. Okey, biraz iyileşmiş. Onunla başlayalım. Çünkü Cengiz'in performansını orada çok beğenmiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok önemli maç.
Evet, maç başladı. Yağmurlu bir günde. Hadi Burak. Çok iyi. Bunu bitir. Bunu bitir. Penaltı hoca, penaltı. Çaldı. Çaldı. Penaltıyı çaldı. Emrah Kol. Hadi oğlum. Hadi bizi şaşırtma. Emrah yapma. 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 Bunu yapma ya. Abi penaltı kaçıyorsa çok büyük sıkıntılar bizi bekliyor demektir ya. En korktuğum şey ya. Hep iddiada da öyle olur. Bir maçta penaltı kaçıyorsa gol mol olmaz ya. Dakika yirmi. Tabi bir yanda da gözümüz kulağımız nerede? Kastamonu atmış. Allah. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı beyler. Aman ya. Hadi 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 atarız hadi hadi. Çok iyi döndün, çok iyi. Geç yap ortana, geç. Vur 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 vur. Allah aşkına vur, düzgün vur ya. Abi istatistiklere bakın, gözünüzü seveyim. on ikiye yedi ya. Hadi beyler, hadi Ömer, hadi. Hadi. Evet evet, bak bak, sola bak. Abi vurma oradan ya. Vurma oradan ya. Oradan vurma ya. Hı, Kastamonu, evet, Kastamonu yemiş. Altın orada atmış golü. Yani gerçekten Emrah'ın orada penaltı kaçırması çok kötü oldu. Ben de çok güvenmiştim ona. Çünkü daha önce birkaç tane penaltı, birkaç tane ziyade takımın penaltısı oydu, atıyordu yani. Ben de şu an ayrı bir stres olmadım değil. Aman, aman, aman. Evet. Sakin. Kısa pas, kısa pas. Evet Ömer. Çok iyi bu Ömer ya. Ama işte pas opsiyonunu kullanması lazım. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Ömer'i kendi yerine alacağım. Şuradan da Cengiz'i oynatacağım. Yani beni büyük e, hayal kırıklığına uğrattı yani. Ben yanlış bir şey yapmadım değil mi? Emrah'ı çıkaracaktım ben ya. Yani çiçeği çıkardım. Yanlış yaptım ya. Of. iki iki bu arada.
Yani şu maç şöyle biterse Altınordu'ya dua edeceğiz. Başka hiç bir açıklaması yok. Ben benim de hatam var. Yanlış değişiklik yaptım. Yapmamam gereken değişiklik yaptım. Ben Enes'i buraya alacaktım. Emrah'ı çıkaracaktım. Ama şurası bizim için daha önemli. Evet, on kişi Altınordu. Şu an için burası daha önemli bizim için ya. Yani Kastamonu kazanmasın da ne olursa olsun. Hadi at. At gol be. Gol Oğuz Küçük. Kalecinin de büyük hatası. Gol geldi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Evet. Burayı birinci bitirmeyi garantiledik. İşte bu şampiyon Çankırı. İşte bu kupa. Harika, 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 harika. Muhteşemsiniz çocuklar, muhteşemsiniz. Kimse sezon başı bunu beklemiyordu ama halkımızla kenetlendik ve şampiyonluğa ulaştık.
Evet, artık üçüncü lig yolunda tek bir maçımız kaldı. Bunu tarafsız sahada oynayacağız. Bu sene bu stadyumu dolduran bütün Çankırı taraftarına teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.